Evet.
Mekanınız hayrolsun.
Mekanınız hayrolsun. Yeni bölümüne hoş geldin Eraycığım.
Evet, İstanbul.
Her yerde olduğu gibi burada sinek var. Kara sinekten kaçamıyorsun.
Onu biz çok tatlıyız diye bence.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Çok komiksin ya.
<laughs> Neredeyiz biliyor musunuz? Bir yılı aşkın süredir Yeşilköy Çarşı'da hizmet veren Pasta de Pasta Italian Street Food'tayız. Şimdi Türkçe tercümesi geliyor.
Pasta de pasta İtalyan yemekleri.
Sokak lezzetlerinin, İtalyan sokak lezzetlerinin sokakta değil, sokağın çarşının göbeğinde olan dükkandaki hali.
İtalyan versiyonu. Yani bu şimdi şöyle bir şey biliyorsunuz.
<laughs>
Parmesan tekerinde makarna Türkiye'de özellikle böyle son tabii orijinal parmesan tekeri kullanmıyorlar ama bir şekilde bu böyle zaman içerisinde Türkiye'de yayıldı.
Yani bir şey demeyeyim ben dedim de işte.
Türkiye'de yayıldı bu. Fakat biz gerçekten parmesan tekeri de makarna yapan bir yere geldik. Makarnaları kendileri taze yapıyorlar.
Gerçekten taptaze yapıyorlar, günlük yapıyorlar. Parmesan tekerini gerçek ve doğru kullanıyorlar. Maalesef işte ülkede doğru ve gerçek dışı şeyler çok olduğu için böyle gerçek lezzeti bulunca kaçırmıyoruz.
Evet, doğru.
Hemen bir YouTube'da çekelim dedik.
Aynen öyle.
Çok gelişmiş makarna çeşitleri var efendim.
Burada şey çok güzel. Mesela hemen böyle çarşının içindesin, Yeşilköy'de geliyorsun.
Tabii Yeşilköy Çarşı'ya Marmaray'ın hemen, evet.
İstasyon Caddesi var ya, İstasyon Caddesi'nin tabii direkt üzerinde.
Marmaray'dan bile inip hemen sol tarafta.
Evet, gelebiliyorsun. Bir de hemen burada kapıda buranın doğallığını seviyorum. Kedileri var. Hemen kapının önünde yatan. Efendim söyleyeyim, bir tane ayakkabı boyası amca var. Nostaljik duruyor orada. Hala da adam görevini yapıyor.
Aynen. Evet.
Girerken sağ tarafta onu da görüyorsun falan. Ondan sonra halk var.
Halk var. O el sallıyor, bu el sallıyor.
Evet, çok güzel yani açıdan.
Müşteriler geliyor gidiyor.
Ondan sonra mesela geldi, mesela müşteri geldi. Çok güzel.
Makarna günlük taze yapılıyor. Parmesan tekerinde <laughs> döndürülüyor.
Müşteri gitti.
Daha sonra abicim üstünde hem ekstralar oluyor hem toppingsler.
Evet.
Sana ben biraz bunlardan bahsedeyim.
Bahsedeceğim.
Mesela makarnayı yapıyorlar. İşte iki çeşit oluyor işte. Genelde 120 gram, 180 gram falan şeklinde koyuyorlar. Yani çok yerseniz çok da alabiliyorsunuz. Daha sonra başlıyorlar işte üstünde trüf yağı mı olsun, toz parmesan mı olsun, ceviz mi olsun, brokoli mi olsun, baby mozzarella mi olsun, kuru domates mi olsun diye sana soruyorlar. Sen bunları seçiyorsun.
Kişiselleştiriyorsun işte.
Tabii kişiselleştiriyorsun.
Kişiselleştiriyorsun. Buraya kadar her şey çok güzel. Yani bildiğiniz gibi ama tabii farklı burada şeyler var.
Evet.
Bir de Pasta de Pasta çok güzel ürün geliştirdi yıl içerisinde. Mesela arancini koydu abi.
Net.
Arancini.
Bak.
İtalyan pirinç topları.
Ben onu böyle şöyle ortadan ikiye bölüp, bak. Böyle ortadan ikiye bölüp, senden limon desteği, sıkma desteği alıp, üstüne de o efsane sosu damlatsan.
Açtığın zaman bak bak bak. Bir de bak mesela bu
Soslar çok iyi. İnanılmaz. Kendileri yapıyorlar.
sosu da kendileri yapıyor.
Çok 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 ama çok iyi.
Ve tamam sweet chili sos ama sarımsağı daha bol, çok yoğun ve tam Türk damak tadına uygun bir hal getirmişler. Çok güzel ya.
Şöyle yapıyoruz. Bunu ben...
Çok iyi ya.
Yani
Fettuccine Alfredo'dan.
bu arancini
Fettuccine Alfredo beklerken bence bir arancini patlatsınlar. Üçlü müçlü, üçlü beşli, tekli.
bence de
Şahane.
çok güzel, formu da çok güzel, kıtırı da çok güzel. Bir de bu İtalyanların pirinç topu diye geçiyor. Fakat bizim içli köfteye de benziyor. Bizdeki içli köfteler gibi yani düşünebilirsiniz.
<clears throat> Onların sosuyla da tam böyle bizim içli köfte. Aa, bizim içli köfte mi acaba falan.
Evet. Çok güzel oldu. Şimdi burada makarna var.
Efsane bir lazanya var. Günlük taze yapıyorlar. Bir 20-25 dakika tabii pişme süresi olduğu için gelir gelmez onu hızlıca söylemeniz gerekiyor. Sonra nerede kaldı benim lazanyam diye ağlanmayın.
Benim favorim de burada lazanya. Fakat sırayla başlayalım istersen yemeğe bir yandan makarnaları da.
Olur. Hem makarnanın ekstralarını zaten söyledik. Ondan sonra eklemeler yapıyorsun işte. Atıyorum buna Napolitan sos ekletiyorsun.
Evet.
Arrabbiata sos ekliyorsun. Pesto kuru domates ekliyorsun. Bak mesela burada pesto kuru domatesimiz var. Efendim burada tereyağlı tavuklu var. Şinitzelli bile makarna var ya. Onun yani tabii.
Daha ne olsun?
Yani ister tavuk ürünleri, ister deniz mahsulleri, isterseniz de sebze ekletebiliyorsunuz.
Evet. Şimdi ben şu bak ben şöyle diyeyim.
Zaten bolognese kıymayı biliyorsunuz, bilmeyeniniz yok.
Ben şu pesto yiyeyim. Sen şuna dal.
Ya abi.
Bak şimdi burada güzel olan şey abi.
Şurada bir 180 gram görüyorum ben.
Şu makarnanın şu rengi, tamam mı? Artı mesela diğer makarnacılardan farklı olarak buranın şöyle bir özelliği var. Üzerindeki krema ve şey makarnaya böyle yapışıp böyle mas mas tada çevirmiyor. Akıp gidiyor. Bak ben şu an tam İtalyan yiyorum.
Aktı.
Kuru domates, üzerinde pesto var. Al dente pişmiş güzel makarna. Tuzu falan da yerinde mükemmel ya.
Al dente ver ötekini. Of karidesli efso.
Ben de pestoluya bayıldım yani. Şimdi daha bunu yemeyeceğim. Çünkü diğerine gideceğim. Sen karides mi yiyorsun?
Of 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 of. Öyle bir ayarladım ki. Abi çok güzel ya. Buram buram lezzet kokuyor hacı abi.
Bir buna vereyim mi? Sen de bunu al. Al bakalım.
Limonları da kendileri yapıyor. Tam İtalya ya. Müzikler falan.
Şimdi bunda mozzarella topu var. Karides var. Biraz da mantıya daldım mı? Makarnaya daldım mı? Hop.
Şu anda bence şey diyebiliriz. Yani bu lezzet, fiyat, performans Yeşilköy'de çok iyi ya. Net çok iyi yani.
Vallahi güzel.
Ben soslu tavuklu da çok seviyorum burada. Şnitzel'i de çok seviyorum.
Bakayım.
Pesto'da bir şey fark ettin mi?
Ne fark eder mi?
Pesto yani.
Aha. Pesto. Şu ana kadar yediklerim içerisinde pesto çok iyi. Domates sosu sevenler için bu karidesli olan ve özel domates sosu olan güzel. Şundan yedin mi sen?
Yedim. İlk onu yedim.
Bir dakika, şimdi mantar var. Bu ne? Mantarlı, parmesanlı.
Parmesanlı 180 gram fettuccine alfredo.
Evet.
Bu arada makarnaları dedim ya hani kendileri yapıyorlar günlük diye. Kesiyorlar. Daha sonra bunu alıp evinize de pişirebilirsiniz. Kiloyla makarna satışı da var burada. Her gün, hafta içi her gün 12'de açıyorlar. Her gün açmıyorlar, özür dilerim. Pazartesi günleri kapalılar. Maalesef onlar da dinlensinler. Şef kendini dinlendirsin ki size diğer 6 gün daha iyi hizmet versin diye. Pazartesi kapatıyorlar. Hafta içi diğer günler 12'de açıyorlar. Hafta sonu 1'de açıyorlar. Akşamları 10.30'da kapatıyorlar. Yemek sepetinden siparişleri var ama daha çok burada gelip yemenizi tavsiye ederiz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen.
Bence makarnaya mantar, krema ve parmesan çok yakışıyor.
Afiyet olsun abicim. Ben şöyle lazanyayı ortaya çekip yavaştan porsiyonlamaya başlayayım mı? Lazanya.
Evet, sıra gel lazanya.
Kesiyorum.
Limonatayı da kendim yapıyorlardı.
Her şeyi. Bir tek kapları diyorum ya.
Çok iyi, çok iyi.
Yapmıyorlar.
Limonata da çok güzelmiş.
Sen bir de finalde tiramisu ye. İnanamazsınız. Tek tatlıları var zaten tiramisu. Bir de kendileri. <laughs> Bak bak.
Onu bana mı veriyorsun? Yok, ne
Dur bekle bekle şöyle bir kaldırayım. Görüyor musun sayın seyirciler? Bunu ben yiyebilir miyim ya?
İyi.
Bak bak görüyor musun? Bir kat kıyma, bir kat hamur, bir kat şey. Yok böyle bir şey. Hazır mıyız? Hazır mıyız Salih Bey?
Ben sırf buna gelirim.
Değil mi?
Tabii.
Daha iyisini İstanbul'da yedin mi?
Yok, ben buna gelirim abi.
Karşıdaki lazanyacıdan daha iyi değil mi?
Abi bu çok çok iyi.
Yakında bunu da evlere vermeye hazırlanıyorlar. Herkesten önce söyleyeyim. Önce siz duyun. Bunu böyle ayarlayacaklar. Evde siz fırına atıp çıkartacaksınız, yiyeceksiniz.
Ben sırf buna gelirim.
Değil mi?
Çok iyi abi. Biraz daha kessene.
Kesiyorum. Al bakalım.
Ver bakayım abisi. Evet.
Aç bakalım. Aç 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 aç. Bak İtalya'da bulamazsın böylesini. Bu arada size bir şey diyeceğim. Tamam, bir yılda makarnalar gelişti, toppingsler gelişti, aranciniler gelişti, lazanyalar gelişti falan ama aynı zamanda ne oldu biliyor musunuz? Pasta de Pasta İstanbul'da büyümek yerine bir şube Vietnam'a, bir şube de New York City'ye açtı arkadaşlar. Evet. New York, Vietnam ve Yeşilköy. Şu an 3 şubeleri var.
Ve bir yılda yaptı bunu.
Bir yılda oldu bunlar.
Çok enteresan hakikaten. Burada bence şu an benim en favori şeyim, bak en farklılaştıran şey bir tanesi lazanya abi. Yani lazanya yapıyor onları çok çok işi farklı bir noktaya bitiriyor.
Doğru. Okey.
Diğer makarnacılar arasından çıkartıyor burayı.
Net.
Pasta de pastayı. Serap Hanım'ın arancini de keza öyle.
Arancini de.
Makarnalarda bence abi makarna benim favorim.
Bu mantarlı klasik fettuccine makarna ve üzerinde mantar ve parmesan var.
Yep.
Parmesan var, toz var, bu kadar. Valla çok hızlı gelişti her şey. Bence burada işletmecilerin başarısı çok önde. Gerçekten New York City açmaları, efendim söyleyeyim Vietnam olması falan.
Kuyruk kuyruk.
Aslında hikaye biraz ondan dinlesek iyi olur yani sonra, değil mi?
Olur. O zaman Serap Hanım'a diyeyim ki Serap Hanım bize tiramisu ve yanında o ücretsiz ikram ettikleri filtre kahveden getirsin.
Serap Hanım'dan falan. Bir yandan da hikayesi anlatsın.
Bir yandan da hikayesi anlatsın.
Ben de şu ortaya mı geçsem, şu orta alsın.
Diye o zaman bir geçiş yapalım da. Kadının New York'ta, Vietnam'da dükkanı da olsa hala önlük önünde.
Evet yani Serap Hanım'ı ortamıza aldık böyle.
Makarnanız nasıl olsun diyor.
Evet.
İki tarafta.
Makarnanız nasıl olsun diye sormana bile gerek yok. O kadar güzel ki çünkü. <laughs>
Ya afiyet olsun.
Evet.
Gerçekten afiyet olsun. Sizden gelen yorumlar zaten bizi yönlendiren yorumlar. Yani Salih'ten
Bir de çok tatlış kardeşi var Selda Hanım. O da şu an bizi duyuyorsa belki bize 2 tane tiramisu, 3 tane kahve getirir. Bak duydu, böyle yaptı.
Ne tatlı kardeşler var ya hayatta.
Evet ya.
Vallahi billahi.
<coughs> Valla öyle biraz kardeş şirketimiz oldu. Vietnam'daki şubemizde de erkek kardeşim var.
Ne güzel. Bu arada Vietnam'da şube var ya. Bak bu bence Türkiye'de de bir ilk yani.
Evet, Vietnam'da
Değil mi böyle bir şey yani?
evet.
Vietnam'da şubesi olan bir tek siz varsınız yani.
Ya bakmışlardır Bağdat Caddesi'ne yapılacak olan yatırımla Vietnam'a yapılan aynı. Bence Vietnam'ı tercih etmeleri normal yani.
Yapalım demişler.
Ne yapalım?
Doğru.
Bak işte bahsettiğimiz Selda Hanım da geldi.
Yok.
Gelmez diyordunuz geldiler ya. Bak görüyor musun?
Bence öyle olmadı. Biz dedik ki
Bunu böyle ters çevirme falan oluyor mu?
Asyalılar da bizim makarnayı bir denesin dedik.
Ha.
Tabii.
Okey.
Peki nasıl tepkiler mesela orada?
Ya esasında orası seafood ağırlıklı bir bölge. Gerçekten seafoodlarıyla meşhur. Ama makarna onlar için bambaşka bir şey oldu. İşte oraya tatile gelenler 3 gün seafood yiyip 4. gün acaba ne yesek ki derken ilgilerini çekti.
Doğru. Çeşme'ye açılan kebapçı hissiyatı gibi.
Evet.
Hani Çeşme'de herkes bar taraf balıkçı ama bir tane iki
Taze
Tabii tabii.
tane kebapçı
olması.
Tabii.
var ya. O kafa yani.
Taze olması, peynirde dönmesi.
Bir de onların ana tahıl değil.
Tabii.
Farklı geliyordur onlar aynı zamanda. Yani çünkü onlar pirinçle falan genelde şey yapıyorlar.
Doğru.
Şimdi burada gerçekten ya unla makarna yapıyorsunuz.
Tabii tabii. Yani Türkiye'den daha çok yorum alıyoruz bir defa.
Taze makarna.
Türkiye'de insanlar beğendiği şeyi gerçekten yorumlamıyor.
Hiçbir şey yapmıyor. <laughs>
Ne zaman ki ufak bir hata görsün o zaman yoruluyor ama Vietnam'da da Amerika'da da öyle. Eğer beğendilerse seni daha çok büyütmek için çabalıyorlar.
Çabalıyorlar ya.
Google'a yorum yapıyorlar, Instagram'dan takip alıyorlar, TripAdvisor'a yorum yapıyorlar,
Evet, evet, evet.
Ama Google'a yorum yaparken eleştirmek için değil yani.
5 puan veriyorlar.
Hakikaten övmek için yapıyorlar.
Tabii tabii övmek için.
Tabii tabii.
Bizim Türkiye'de öyle bir şey yok.
Tabii tabii.
Bizde şikayet duvarı.
Evet, Google bizde şikayet duvarı maalesef.
Aynen var. Kahve de geldi.
Ya.
Evet, tiramisu da kendilerinin ve
Evet.
Bu arada bunu aldığınızda bunu hediye ediyorlar.
sen yemişsin bile. Adama bak, beklememiş.
Gelin canım kahve çektiğini ikram ederler.
Ciddi mi?
Öyle tatlılar.
Var mı o kampanyadan biliyor mu?
Evet. Hediye.
Var var var.
Aa süper.
Selda Hanım'ın projesi.
Ya hiç şeye gerek yok.
Markayı büyüten proje. <laughs>
Evet ya, tiramisu yiyelim.
Evet.
Hı-hı.
Siz daha önce yemiş miydiniz? Yemiş miydiniz?
Yemez miyiz ya? Harika.
Yemez miyiz burada?
Diyet bozduran dükkan. Ben biliyorsunuz diyet yapıyorum ya bir yandan dikkat ediyorum falan.
Gerçekten çok iyi. Hı-hı.
Vallahi dedim bugün pasta de pastaya gideceğim, makarna yiyeceğim, arancini de yiyeceğim, tiramisu yiyeceğim, her şeyi yiyeceğim.
Çok güzel ya.
Bana ne ya?
Afiyet olsun.
Bundan sonra peki hangi ülke var? 4. şube.
<laughs>
Ya dünyanın neresi?
Ya da yatay mı büyümeyi düşünüyorsun? New York'ta 2 tane daha açayım.
Yoksa Elon Musk'la Mars mı?
Aa, bak o çok güzel fikirmiş. Bilmiyorum, benden korkulur mu bu konuda?
Korkulur bence. Bir yılda bu kadar yani bu kadar hızlı büyüme, gelişme bence çok başarılı.
Amerika iyi gidiyor. Amerika iyi gittiği için belki Amerika'da biraz daha, evet, çünkü çok büyük.
Devam edebilirsiniz. Doğru.
New York'a bir iki tane daha gider mi?
New York'a gider, iki tane daha gider ama Amerika çok büyük olduğu için başka eyaletlerde, Manhattan dışında bir yerde yapar mıyız bilmiyorum.
Gidersiniz.
O zaman Pasta de Pasta 10 şube olduğunda biz bu videoyu New York'taki ikinci şubede çekeceğiz.
Franchise verin.
Wow, süper.
İkincisini.
İlk şubeyi de bekliyoruz
Nasıl?
Çok iyi.
lütfen. İlk şube.
Hayır, ikincide çekeceğim. Bana ne? <laughs> İyi ki hatalıdır falan.
O zaman bir tane New York serisi yaparız.
<laughs>
Evet.
Mesela.
Evet.
Yani New York, Amerika'da çok olur da Amerika serisi yaparsınız.
Ha, mesela. Ama orada yani eyaletlere bölmekte fayda var çünkü çok çok büyük ya.
Mesela.
Amerika gerçekten büyük.
Çok büyük. Yani
Onu İngilizce konuşarak çekeriz. Ben hiç konuşmam, yerim. Siz de rahat rahat çekersiniz.
Falan filan.
<laughs>
AI var artık zaten.
Çünkü anlayıyorum, konuşamıyorum.
şey,
Olay çok kolay.
AI mi var? Ben AI.
Merhaba AI.
<laughs> AI, yani R'leri söyleyemeyenler için AI'yim ben.
iki ülkede de esasında şey farklı.
Bence doğru.
Mesela arancini'yi biz Türkiye'de yeni aldık menümüze.
Evet.
İtalya'da gerçekten çok popüler. Türkiye'de daha yeni yeni
Mesela arancini
Şöyle bir örnek verebilir miyim?
fanları oluşmaya
Şöyle bir
Amerika'da
başladı.
örnek vereyim.
sevmişlerdir arancini'yi.
Google'da arancini ile alakalı en çok aratılan şey arancini nedir olmuş.
Gerçekten.
Türkiye'de öyle.
Yemin ediyorum bak.
Türkiye'de öyle. Tahmin et ne olduğunu bilmiyor.
Türkiye'de öyle ya. Bilmiyoruz ki.
Ben şöyle anlatıyorum. Bizim içli köftemiz var ya hani, onun pirinçli olanını düşünün, içinde de peynir olanını düşünün.
Evet abi, ben tam örneği verdim. Aynen. Doğru.
Yiyen ama sonra tekrar tekrar
Yalın.
Soruyor.
geliyor ve soruyor.
Tabii. Evet.
Tabağı yalıyorum.
Ama Amerika öyle değil.
Amerikalılar bilirler.
Ama inanılmaz, inanılmaz.
Orada İtalyanlar çoktur. O yüzden bilirler yani. Arancini onların işte tam street food'u yani İtalyanların.
Evet. Biz de esasında makarnacı olmaktan öteye geçmek istiyoruz esasında. Biraz şeyimiz oydu.
Evet.
İtalyan street food diye gidelim. Yani İtalya'da sokakta yenilen her ne varsa biz onu servis edelim istedik. İşte makarna ile başladık. En basic'i oydu.
Lazanya.
Sonra lazanyaya geçtik.
Şahane bir lazanya ile devam ediyor.
Ama lazanyamız da böyle biraz take away, böyle sokak lezzeti gibi. Sonra arancini. Şimdi önümüzdeki haftada yeni bir sürprizimiz var.
Yeni bir şey geliyor.
İtalyan.
Pizza soran çok oluyor. Siz İtalyan street food'sunuz diyorlar.
Pizzanın farklı bir yorumu getireceksiniz, değil mi?
Evet, Türkiye'de olmayan değişik bir yorumu.
Acaba ne yapacak vallahi çok merak ediyorum. Spoiler alsak mı? Video yayınlandığında zaten yayınlanmış olur. Bence söyle.
Öyle mi diyorsunuz?
Bence öyle olur.
Geliyor.
<laughs> Pizza Nut diye bir şey düşünüyoruz.
3.
Amerika'da, İtalya'da yapan çok var. Türkiye'de hiç yok. Biraz pizza hamurundan pizza düğümleri düşünün.
Pizza topları.
Pizza topları.
Evet.
Aynı pizza sosu ve pizza sosumuzu da gene burada kendimiz yapıyoruz.
Aha.
Hiçbir ürünümüzü bu arada dışarıdan almıyoruz. Burada insanların yediği her şey günlük burada yapılıyor.
Çok güzel.
Bunu net
Sweet chili sosumuzu
O da çok
hissediyoruz zaten.
lütfen, lütfen.
güzel. Yani o zaten direkt ona gelirsin yani.
Evet.
O sos için gelirsin. Bir de bunların içerisinde yapması en meşakkatli olan hangisi? Yani bana sanki lazanya gibi geliyor ama. Var mı?
Arancini.
Arancini de zor ya.
Arancini mi zor?
Arancini zor. Çünkü arancini önce risotto yapıyoruz.
Ha. Hmm.
Risottoyu da kendi stok suyumuzla yapıyoruz. Yani öyle suyla bir arancini yapmıyoruz.
Hmm.
Gerçekten risottonun suyunu kendimiz hazırlıyoruz.
Hı hı.
Sonra risottoyu yapıyoruz. Sonra onu bekletiyoruz. Sonra onlar tek tek top haline geliyor.
İtalyanlar bile bu kadar uğraşmıyordur eminim.
<laughs> İçerisine mozzarella koyuyoruz. Arancini de belki önümüzdeki hafta ikinci şeye geçebiliriz. Şu an evet, şu an sadece mozzarellalı
<laughs> İkinci faz mı?
Ha, okey. Tamam.
arancini yapıyoruz.
Sonra
Sonra bolognese, yani içi kıymalı olandan
kıymalı olan. O
Oo.
yapacağız.
bizim daha çok sevilebilir.
İşte içli köfteciler.
O biraz içli köfteye daha
Biraz daha içli köfte
Yeşilköy Çarşı'ya.
yakın ama bununla başlama sebebimiz de biraz tanıtalım.
orijinali bu.
Daha orijinali bu, daha tanınsın,
Evet.
Ama hala Google'da en çok arancini nedir diye <laughs> soruyorlar.
sevilsin.
Evet. Neyse öğrenince işte insanlar sonra arancinin üzerine restoranlar kurmaya başlıyor.
Öğrenin. Arancini budur.
Evet.
Evet.
Artık İstanbul'da da herhalde şu Pasta de Pasta'nın böyle bir şaraplı maraplı formatı gelir ha.
Harika.
Aa, bilmiyorum.
Bence
Ne dersiniz?
Mesela bence güzel olur.
geldiği nokta o yani.
Yani yakışır.
Bence güzel olur.
Hatta şarabı da yine böyle şey bardaklarda verin ama böyle bir şarap içelim yani mesela, değil mi?
Ya esasında biz
Miko.
Yani illa böyle şey bardakta yani şarap barında gelmesine gerek yok yani.
şarap da olsun çok istedik ve işin açıkçası şaraplarımızı da deneyip seçtik.
Yani.
Bir bağda kendi şaraplarımızı
Ha bak bak. Hazırlamışlar bile, görüyor musun?
Ha.
Yeni duyuyorum.
ama
Seçimlerde ben yoktum çünkü.
şu anda bu olduğumuz mekanda tabii ki alkol izni olmadığı için öyle bir şey yapamıyoruz.
Olmuyor.
Evet.
Şu an o zaman limonata.
İnşallah evet.
Genelde bunu alkolle eşleştirmek isteyen misafirler makarnayı buradan alıp gidip
Evine gidip
Sahile,
evde, sahile falan öyle şeyler yapıyorlardır diye düşünüyorum.
evine.
falan filan.
Çok teşekkür ederiz bize kapılarını açtığın için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz. O zaman
Pasta de Pasta, Yeşilköy Çarşı'dan, Vietnam'dan ve New York'tan Serap ve Selda kardeşlerle beraber selamlarını iletir.
Ayağınıza sağlık.
Buraya beklerler. Biz de şahane yedik.
Evet, herkesi bekliyoruz.
Ben şimdi 3 gün diyetteyim.
evet.
Video yayınlanana kadar diyetteyim hatta.
O zaman hoşça kalın.
Çok mersi.